Yozgat, Aydıncık Kazankaya köyünden Ahmet Suphi Utku. Hem çiftçilik yapıyorum hem hayvancılık yapıyorum. Çünkü sadece biriyle işin içinden çıkamıyoruz. Ha ikisiyle de çıkamıyoruz. O ayrı mesele de. En azından birinden birine destek yapıp bu işi yürütmeye çalışıyoruz. Önceden bu bu şekilde oluyordu. üç beş tane hayvan bakan insan tarlasını rahatlıkla ekip biçip senede bir tane iki tane danasını kurbanlığını satıp bu işi, bu çarkı çevirebiliyordu. Ama şu anda on beş yirmi tane hayvana bakıyorum. Ne hayvanın masrafını karşılayabiliyorum, ne tarlanın masrafını karşılayabiliyorum. Patatesin, soğanın durumu ortada. Bu patates soğana göre değil. Karpuz gene öyle, fasulye gene öyle, sebze üreticisi gene öyle. Mısır, buğday, arpa gene öyle. Ülkemiz mısır hasadına yaklaşıyor. Şu anda başladı. Biz sıfır gümrük vergili beş yüz bin ton mısır getiriyoruz. Bizim mısırımızın neyi var? Kurban Bayramı geliyor. Yurt dışından Kurban Bayramı'na yirmi gün kala ithal hayvan geliyor. Bir sene biz bunun peşini bekliyoruz. Gecemizi gündüzümüze katıyoruz. Bayram bilmiyoruz, seyran bilmiyoruz, düğün bilmiyoruz, cenaze bilmiyoruz. Çünkü bu hayvan onu bilmez. Günü saati geldiği zaman yemeğini yiyecek. Biz bu kadar emek veriyoruz. Ama her zaman bizim önümüze bir engel çıkıyor. Süt inekçiliği yapıyorum. Besi yapmıyorum. Her sabah Aydıncık ilçesinin karakolunun alt tarafında süt toplama merkezi var orada. Ben gibi üretici bir arkadaş orada toplama yapıyor. Çorum Damızlık Birliği'nden araba gelip sütü toplu şekilde alıp gidiyor. Ama ben sütü oraya e, kayıtları da var. Onları da gösterebilirim isteyenlere. Hesabıma yatan para da belli. Ben sütün litresini on üç buçuk liradan oraya teslim ediyorum. Or- oradaki arkadaşa sorduğum zaman ben diyorum ki bak kardeşim, devlet bu parayı açıkladı. Sen benden niye on üç buçuk liraya alıyorsun dediğim zaman o da üretici bir arkadaş. Bana verdiği cevap şu. Kardeşim ben bunu Damızlık Birliği'ne gelen arkadaşlara söylüyorum. Bana dedikleri şey şu. Veriyorsanız bu para. İşinize geliyorsa bu para. Açıkça böyle söylüyor diyor. İşinize geliyorsa bu para. Yoksa getirmeyin. Getirmenize gerek yok diyor. Tamam ben oraya götürmeyeyim. Fiyatı beğenmiyorum. Oraya götürmeyeyim. Ben bu kadar hayvanın sütünü ne yapacağım? Ben her gün kime yoğurt yapayım? Kime peynir yapayım? Kime çökelek yapayım? Kime tereyağı yapayım? Benim günlük üretimim şu anda doksan yüz litre. Ben bunun çok çok üzerine çıkabilirim. Şöyle çıkabilirim. Hayvanlarımın e, süt verim kapasitesi yüksek hayvanlar. Hayvanlarım kötü hayvanlar değil. Fakat ben beslemede sorun yaşıyorum. Niye sorun yaşıyorum? Bugün bir torba süt yeminin, elli kilo süt yeminin torbası altı yüz elli yedi yüz lira en ucuzu. Ben hiç vermesem bu hayvanlara bir öğünde bir torba yem vermek zorundayım ki o istediğim süt randımanına ulaşayım. Fakat ben hesaba oturduğum zaman günde iki torba yem yedirdiğim zaman bunun otu, balyası, işçiliği, veteriner giderleri hesapladığım zaman ben on üç buçuk lira sütle bu işin içinden çıkmam mümkün değil. Artık emeğimizi biz geçtik.
Şu bir gerçek arkadaşlar, bunu herkes kabul etsin. Çiftçiler, üreticiler, hayvancılar hiçbir zaman maliyet, kar, zarar hesaplarken emeğini asla ortaya koymaz. Ya biz niye emeğimizi ortaya koymayalım? En kutsal değer bizim emeğimiz benim gözümde. Tamam, çalışan herkesin emeğine saygımız var ama bizim verdiğimiz emek kadar benim gözümde kutsal bir emek yok. Çünkü biz gece bilmiyoruz, gündüz bilmiyoruz, yatak bilmiyoruz, sosyal faaliyet bilmiyoruz. Ama ben, affedersiniz, bu hayvanın pisliğinin, gübresinin içinde sabah altıda kalkıp akşam işimi bırakıp tekrar buraya geliyorsam, bunun içine girip bu emeği veriyorsam ben hakkımı almak istiyorum. Madem on sekiz buçuk liradan süt almayacaksınız, niye fiyat açıklıyorsunuz? Alacaksanız da denetim yapın. Şimdi ortada şap hastalığı geziyor. Şu an bizim köyümüzde yok. Umarım gelmez de. Ama yarın bir gün geldiği zaman bu hastalık buraya, benim burada bir en az beş altı tane hayvanım belki de telef olacak. Gidecek. İki aydır ortada şap hastalığı, şap hastalığı var diyorlar. Pazarları kapattılar. Alım satım durdu. Belki ödemelerimiz var. Hayvan satacağız. Kimse yaklaşmıyor, gelmiyor. Satmak istesem bile örnek veriyorum. Adam benim yüz elli bin liralık ineğime yüz bin lira fiyat çekiyor. Beni mecburi kılıyor bu duruma. Ama iki aydır ortada şap hastalığı diye geziyorlar. Ne ben ilçe tarımdan, ne il tarımdan, ne diğer yukarılardan. Hiçbir tane sahada görevli, yetkili, bu işte uzman, ne bir veteriner arkadaş gördüm, ne bir müdür gördüm, ne yetkili gördüm. Gelsinler, denetlesinler. Benim hatam varsa, köyde hata varsa, çevre köylerde bir hastalık varsa bunun tedavisine, çaresine, çözümüne baksınlar. Ama sadece oturdukları yerden pazarları kapat, alım satımı durdur, süt fiyatlarını aşağıya çek. Oturdukları yerden vuruyorlar bizim sırtımıza. Veteriner giderleri üç katına çıktı. Veteriner arkadaş geliyor, diyorum ki ya kardeşim beş ay önce bana bu tedaviyi şu paraya yaptın. Ona da bir şey diyemiyorum. O da açıyor bana elindeki faturasını gösteriyor. beş ay önce yüz liraya aldığı ilaç beş ay sonra üç katına çıkmış. üç yüz lira olmuş. O da mecburen bana yansıtıyor. Veteriner şikayetçi, üretici şikayetçi. Ama benim bin bir emekle üretip götürüp teslim ettiğim sütten adam hiç oturduğu yerden benden daha çok para kazanıyor. Bizim sistemimiz, bizim serzenişimiz buna. Emek vermeyip, çaba göstermeyip bizim sırtımızdan para kazanıp zengin olanlara bizim serzenişimiz.